Allah'ım ismin ve ismin azadınca sana hamd, senalar ve şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben Rabbimi seviyorum çünkü Rabbim bizi büyükten yol gösteren, bizi Kur'an'la ödüllendirendir. Bu etkinliği yapan hocalarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu savaşa son ver, herkesi mutlu huzurlu eyle Allah'ım, amin.
Allah'ım sen bize namaz kılmayı, oruç tutmayı, hacca gitmeyi, zekat vermeyi öğretmişsin. Seni çok seviyorum.
İman etmedikçe iman etmiş olmazsınız birbirinizi sevmedikçe.
Allah'ım ben seni çok seviyorum, seni görmek istiyorum. Allah kısmet ederse cennete gideyim. Sen seni gören bizi koru Allah. Teşekkürler.
Alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim din günü sahibi olan Allah'ındır. Ya Rabbi sen bizim günahlarımızı affet.
Çok seviyoruz Allah'ım. Sen en büyüksün. Sen kendini sevenlere sevdiklerine sonsuz merhamet sahibisin. Biz seni çok seviyoruz Allah'ım.
Allah'ım senin yokluğundan endişe etmedik. Seni sana uygun bir kul olmaya çalıştık. Sana sonsuz teşekkür ederim.
Allah'ım annemi, babamı, kardeşimi yarattığın için çok teşekkür ederim.
Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığındım. Allah'ım hakkında başlı başına bir sure indi. 1000 aydan daha hayırlı, 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ne bizi koymayı.
Sen bizim sahibimizsin, biz de senin kulunuz. Biz ancak sana kulluk ederiz. Sen yücesin, sen büyüksün.
Sen bütün Müslüman arasındaki düşmanlığı kaldır, bütün Müslümanları kardeş eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi bize cennette yer aç Allah'ım, bütün günahlarımızı affet Allah'ım, sana sığınıyorum Ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım seni görmeden sana aşık oldum. Her kulun bir hatası vardır ve bu hataları tek affeden yüce sensin. Ya Rabbi senin için neyse onu yapıyoruz. Teşekkür ederim.
O kullarını çok sever. Hamdolsun ki bizi yaratan O'dur. Allah sen bizi şeytanın şerrinden koru. Amin. Teşekkürler.
Sen bizi salih eyle. Senden başka ilah yoktur. Sen büyüksün ve sen çok yücesin. Seni çok seviyoruz Allah'ım.
Rabbim senin için her şeyi boş ederim. Rabbim senin için canımı veririm. Rabbim yakın olmak için her şeyi yaparım. Sana yakın olmak için her şeyi yaparım.
Allah canan Allah, Bütün canlar kurban sana. Sen ne kadar güzelsin ya Rabbim. Ne kadar güzel. Senin misafirin olmaya geldik ya Rabbim. Sana ben kurban olurum ya Rabbim. Ben sana kurban olurum ya Rabbim. Ben sana kurban olurum ya Rabbim. Bütün evrenden sana hamdolsun ya Rabbim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Sen bizi buraya davet ettin. Senin davetine geldik ya Rabbi. Hep geleceğim inşallah ya Rabbi.